Ve sen onun karakterini sorguluyorsun, öyle mi? Ama o kocanı kurtardı. Eğer hala karşında durabiliyorsa bu Purvi sayesinde oldu. Ya sen Sakshi? Çok zeki olduğunu düşünüyorsun değil mi? Beni buraya gerçeği öğrenmem için getirdin. İşte şimdi gel de gerçeği gör. Dikenli bir taş takmamı istiyordun değil mi? Hepiniz buraya bakın. Purvi ile sebepsiz yere gurur duymuyorum. İşte beni bir kez daha gururlandırdı. Ve sen artık her şeyi unut. Ve bizimle eve gel. Hepsini birlikte halledeceğiz.
Seni gördüğüme çok sevindim, mutlu ol. İyi ki artık evdesin. Tanrı seni korusun. Şimdi dinleyin, ikinizden de bir şikayetim var. Bunu iyice düşünün. Biliyorsunuz ikiniz evleneli o kadar çok yıl oldu ki Revari'deki bütün kadınlar bana ne zaman babaanne olacağımı sorup duruyorlar. Onlara ne cevap vereyim? Yogi ve Anjali bana torun vermiyor mu diyeyim? Hayır hayır. Hiçbir bahane dinlemeyeceğim sizden. Siz ikinizden hemen tatlı bir torun vermenizi istiyorum. Böylece ben de o insanlara gururla anlatacağım. Ancelim hamile ve Yogim yakında baba olacak diyeceğim. Ayrıca Mina'nın gelinini biliyorsun. Eğer çocuğunuz olmazsa insanlar hemen erkeği sorgulamaya başlar. Öyle değil mi? Bunun olmasını hiç istemiyorum. Surat asmayın, orada öylece durmayın. Bir an önce torun istiyorum. Yakında babaanne olmak istiyorum. Duydun değil mi? Babaanne olmak istiyorum. Elinizi çabuk tutun.
Bunca gündür neredeydin amca?
Hadi hadi gidin konuşun.
Amca önce söyle bana ne getirdin?
Siz ikiniz neredeydiniz? Hadi içeri girelim.
Önce söyle bakalım bana ne getirdin?
Bana ne getirdin amca?
Hadi söyle.
Sizin gibi tatlı küçük çocuklar için ne getirdim biliyor musunuz?
Ne getirdin?
Tahmin et.
Dondurma?
Hadi söyle.
Hayır, dondurma değil. Bu harika çikolataları sizin gibi tatlı çocuklar için getirdim. Alın bakalım.
Çok teşekkür ederim amca.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim canım. Bir dakika. Bu altın küpeleri de senin için getirdim. Uzun bir aradan sonra tekrar bir araya geldiğimiz için.
Ama bugün bu küpeleri Purvi yengeme vermek istiyorum.
Yogi abi.
Yenge lütfen reddetme. Bugün sana teşekkür etmek dışında yapabileceğim tek şey...
Tamam. Sadece memnun etmek için kabul edeceğim. Teşekkür ederim.
Rica ederim yenge.
Görünüşe göre aralarında derin bir bağ var. Tam da aradığım fırsat ayağıma geldi. Sadece hayatlarını değil, aralarındaki bağı da farklı bir yöne çekmem gerekiyor.
Bu mangalı burada bırakıyorum. Aşağı inerken dikkatli ol, yoksa yanarsın. Tamam mı?
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu?
Biliyorum mangal çok sıcak, onu biliyorum. Ama sen neden bu kadar soğuksun bakalım, ha? Bak kocan, uzun bir aradan sonra eve döndü. Mutlu değil misin?
Mutluyum. Çok mutluyum. Ama bir dahaki sefere bana bir hediye getirdiğinde başkasına verme.
Tamam. Yani buna mı kızdın? 7 yıllık evli olmamıza rağmen çocuğumuz olmadığı için annem seni azarladı. Bu yüzden sinirlisin sanmıştım ben oysa.
Neden çocuktan söz ediyorsun? Neden şimdi bu konuyu açtın?
Ama Anjali...
Moralimi bozdun. Bu yüzden mi döndün? Hiç gelmesen daha iyiydi.
Hey. Ama sen neden...
Kenara çekil.
O çok sıcak. Ama Anjali...
Artık bu soğuk havada titreyebilirsin.
Anjali dur, dikkatli ol. Sen ne yapıyorsun? Bugün abimin gazabından kurtuldum. Gerçekten hayatımı bağışladı. Ama Anjali'nin öfkesi ve bu dondurucu hava kesinlikle sonum olacak.
Ben buradayken hiç kimse seni öldüremez Yogi abi.
<laughs> Yenge,
Buraya koy.
bu...
Virendra bana soğuk havaya tahammül edemediğini söyledi. Seninle ne kadar uğraşsa da seni çok önemsiyor. Ve biliyor musun? Önce beni bu ısıtıcıyla buraya gönderdi ve sonra bana Yogi abinin sana hediye ettiği küpeleri neden takmadın? Takmalısın, yoksa küpeleri beğenmediğini düşünür, kendini kötü hisseder dedi.
Biliyor musun? Bu arada ben hep bir kardeşim olsun istedim Yogi abi. Rahatça hediye isteyebileceğim bir kardeş ve bugün hediye ettiğin küpeler gerçekten çok güzel. Bunun için teşekkür ederim. Benim için çok kıymetli.
Hadi ama yenge, buna hiç gerek yoktu. Benim için yaptıklarından dolayı sana minnettarım. Benim hayatımı kurtardın. Dünyadaki bütün hediyeleri getirsem de yine de yeterli olmaz.
Lütfen bunu ablandan küçük bir yardım olarak kabul et, olur mu? Biliyor musun, Gergedan ve Tavşan bu kadar uzun bir aradan sonra seni evde görmekten gerçekten çok mutlu oldu. Bu arada akşam bütün aile çok eğleneceğiz. Bu arada harika oyunlar planladım.
Öyle mi?
Evet. O yüzden lütfen sen de katıl. Eğer gelmezsen Gergedan ve Tavşan çok üzülür. Yani lütfen hayır deme.
Mutlaka geleceğim yenge.
Tamam, o zaman seni bekliyorum.
Tamam.
Ama bu çok büyük bir haksızlık. Baksana, bizim takımda hep zayıf oyuncular var. Yogi bir sürü film biliyor ve Purvi'nin takımında bütün filmleri ezbere biliyor o. Önce dengeli bir takım kurun.
Hayır, takımlar dengeli Virendra.
Bunun neresi dengeli?
Yapma, Yogi abi o kadar çok film bilmiyor ki.
Hayır hayır olmaz. Hayır.
Abi baksana, ben senin takımındayım. Yani ben zayıf oyuncu muyum? Şimdiye kadar Yogi'den çok daha fazla film izledim.
Öyle mi?
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Evet izledim. Sakshi yenge sen de bizimle birlikte oyna gelsene.
Ah, evet yenge gelsene.
Evet yenge.
Hayır, oynamak istemiyorum.
Kimse ona oynar mısın diye sormadığı için annem de kendini kötü hissetmiş olmalı. Bir şey söyleyeyim mi? Yogi filmlere neden bu kadar meraklı biliyor musun?
Neden?
Hep annem yüzünden. Annem gençken Asha Parekh'in oynadığı bir filmi bile kaçırmamıştır. Haksız mıyım anne? Ama malum işte. Annem artık yaşlandı. O yüzden filmlerin ismini hatırlayamıyor.
Bütün olanlara rağmen Virendra bana hala nasıl bu kadar iyi davranabiliyor? Hala beni düşünüyor. Bu doğru değil. Hiçbir şey unutmadım. Her şeyi hatırlıyorum. Bana bakın. Ha? Burada hep birlikte oturmuş oyunlar oynuyorsunuz. Çekilin bakayım şöyle hadi. Asha Parekh'in filmlerini unuttum mu sandınız? Bütün filmlerini hatırlıyorum. Ayrıca yaşlandım falan yok. Bu arada elinizden geleni ardınıza koymayın. Bütün filmlerinin ismini şıp diye söylerim. Eğer ben de bunu yapmazsam adım Prakashi olmasın. Göreceksiniz, ismimi değiştireceğim.
O zaman kendin için bir isim düşündün mü babaanne?
Sen sus bakayım ha. Çok konuşma yoksa ağzındaki dişleri sökerim. Sen sus bakalım. <laughs>
Hadi o zaman oyuna başlayalım. Önce ona bir isim söyleyeceğim.
Çabuk ol.
Sen onu bırak.
Bitti mi? Hadi kalk o zaman başla.
Tamam.
Anjali, çayları dağıt.
Tamam yenge. Geliyorum.
Tamam.
Siz devam edin.
Hadi hadi.
Keşke sen de gelseydin yenge. Çok eğlenirdik.
Bu arada Yogi'nin şu satılık geline hediye ettiği küpeler ona çok yakışmış değil mi? Hadi çayları dağıt.
Purvi?
Sakshi yenge bir yerine bir şey mi oldu?
Ne oldu?
Yenge, sen iyi misin?
Evet.
İyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
Hayır hayır olmadı, ben iyiyim.
Sakshi yenge ne oldu? İyi misin sen?
Virendra ona iyi misin diye sordu. Ama benim tarafıma bir kere bile bakmadı.
Ne yapıyorsun?
Lütfen rahat dur. Aa, Virendra baksana, sen tam bir kapalı kutusun.
Ne?
Evet. Biliyor musun, oyun sırasında da kaç kere kahkahanı bastırmaya çalıştığını gördüm. Gülmemeye çalıştın. Neden sen de rahat rahat gülmüyorsun?
Bunu alnımı ölçerek mi anladın yoksa? Sen astrolog musun? He?
Ben astrolog değilim ama amcam bana yüz okumayı öğretti.
Biri lütfen ağrı kesici getirsin. Bu kızın amcası yine ortaya çıktı.
Hey!
Hayır.
Ne diyorsun sen öyle? Amcam senin düşmanın mı Virendra? Bir dakika, sana her şeyi anlatacağım.
Fil, benim de yüzümü okuyabilir misin?
Tabii, hadi gel bakalım. Hadi gel. Evet.
Aa, gergedan da gelmiş.
Şimdi senin yüzüne okuyacağım ufaklık. Bunu bana amcam öğretmişti.
Amcanın canı cehenneme.
Aman tanrım.
Ne oldu? Neden öyle dedin?
Aa, benim gergedanım aslandan bile daha başarılı olacak. Baban köyün muhtarı ama sen büyüyünce başbakan olacaksın.
Başbakanın ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Gördün mü?
Ben sana söylerim. Bunu amcam bile bilir.
Senin amcan da her şeyi biliyor. Senin amcan Gandhi gibi büyük bir adam değil mi? Neyse dinle. Eğer yüz okumayı biliyorsan al bakalım. O zaman bu yüzü de oku.
Bu kim?
Komşu köyden bir adam, Satyam. Mühendislik fakültesini yeni bitirdi. Okurken yemeği olsun, kirası olsun bütün masraflarıyla ben ilgilendim. İyi çocuktur, bana çok saygı duyar. O yüzden ben de Renu'yla onu evlendirmeyi düşünüyorum. Bak bakalım, amcan gibi yüzünü falan ölç.
Tamam, bir bakalım.
Hey aptal kız, bu bir fotoğraf.
Fotoğraftan da anlayabilirim.
Ha öyle mi? Şu işe baksana Manas. Amcası gerçekten büyük bir adammış.
Bence Renu abla ve o çok güzel bir çift olacak. Renu abla?
Renu?
Yogi için de yemek getirdin mi? Soğanı unutmadın değil mi? Şuraya koy. Git mutfaktaki işlerini bitir hadi. Bak. Şu tepsiyi al ve Yogi'ye götür. Aylar sonra evine döndü. Ev yemeğini özlemiştir. Değil mi? Ve onunla öyle çok konuşma. Biraz konuşabilirsin ama birkaç ayda olan her şeyi birkaç dakikada anlatma. Biraz çenene hakim ol. Bak ne diyeceğim. Bilge Maraçi geldi. Ve Bilge Maraçi bir tören düzenledi. Kim için biliyor musun?
Kimin için?
Senin için. Gerçekten de kafasızsın. Bilge Maraçi bu töreni sırf senin için düzenledi. Senin de bir çocuğun olması için. Senin ve Yogi'nin çocukları evimize neşe katacaklar. Ve bu arada eğer çocuğunun olmasında bir problem varsa Bilge Maracı bütün sorunları çözer, tamam mı? Hadi git, ayakta durma öyle. Yogi'ye yemeğini ver, daha sonra gideceğiz. Hadi gitsene. Hadi çabuk. Geç kalma.
Ne yapıyorsun?
Benim biraz midem ağrıyordu da o yüzden yengem bana tuzsuz ve acısız yemek gönderdi. Çocuklar da şimdi getirdi.
Aslında kıskanmam gerek. Hatta kıskançlıktan çatlamam gerek. Herkes bana akıl verip duruyor. Sanki tek sorumlusu benmişim gibi. Neyse.
Ama baksana, midem gerçekten çok ağrıyordu. Ama ben...
Ne oldu Anjali? Bu satılık gelin sence de kocanla biraz fazla ilgilenmiyor mu? Bak ne diyeceğim. Yogi onca zaman sonra evine geri döndü. Ve karısının hazırladığı yemekleri yemek yerine o satılık gelinin pişirdiği tatsız tuzsuz yemekleri yemeyi tercih ediyor. Seni rahatsız etmiyor mu? İnan bana bu yemek meselesi daha başlangıç. Ama dikkatli olsa ne olur? Çünkü ne de olsa o bir satılık gelin.
Ben ilk kıvılcımı yaktım. Şimdi onun yangına dönüşmesine ihtiyacım var. Virendra ile Purvi'nin sevgisini yakıp kül edecek kadar büyük bir yangına dönüşecek.
Baksana ne oldu Renu? Neden ağlıyorsun? Her genç kız gibi sen de er ya da geç evlenmek zorundasın değil mi? Neden istemiyorsun ki? Herkes dört gözle senin evlenmeni bekliyor. Purvi'ye evleneceğini söylediğimde o kadar mutlu oldu ki. Hatta biliyor musun, düğünün için kınayı bile hazırlamaya başladı.
Abi, bana hiçbir zaman gerçekleşmeyecek hayallerden bahsetme.
Ne?
Yani hangi erkek geçmişimi görmezden gelip benimle evlenir ki?
Hayır, neden öyle konuşuyorsun? Ha? Uzat elini. Abin şimdi senin kaderini ve kısmetini tek bir çizgiyle değiştirecek. Ben yaşadığım sürece kimse karakterine laf söyleyemez. Hı? Merak etme.
Ve ben de senin yengen olarak nişanında hep yanında olacağım. Nişanın da senin gibi güzel olacak.
Evet, ne var?
Çabuk olun muhtar. Bastala'daki fabrikada yangın çıktı.
Ne diyorsun sen? Hemen geliyorum.
Virendra, ne oldu? Her şey yolunda mı?
Bastala'daki fabrikada yangın çıkmış. Hemen gitmem gerek.
Ama gecenin bu saatinde Bastala'ya nasıl?
Ama gitmek zorundayım Purvi. Umarım işçilerden biri yaralanmamıştır. Ben hemen gidiyorum.
Ben hemen dönerim.
Demek duyduklarım doğruymuş. Purvi bu eve geldiğinden beri her gün farklı bir olay çıktığını duydum. Ama kim bilir abim bunu ne zaman anlayacak bilmiyorum. Bu aileyi onun gibi birine nasıl emanet eder? O uğursuza dünyada hiçbir şey çare olamaz. Ve o Purvi bu ailenin başına gelmiş en büyük uğursuzluk.
Renu, hem bu ev hem de senin abin. Senin ve benim ikisi üzerinde de hakkımız var. Ama o satılık gelin bu evde olduğu sürece ne ben Virendra'nın sevgisini ne de sen haklarını alabileceksin. Eğer bana destek olursan, sen nişanlanmadan önce şu satılık geline sonsuza kadar veda edebiliriz.
Ama yenge nasıl?
Hayır olmaz. Yenge böyle bir şey yapamam. Ne de olsa o benim abim.
Harish'e aşık olduğunda bunu herkesten önce abin Yogi'ye söyledin, değil mi? Peki ne oldu? Eğer o zaman senin arkanda dursaydı bu kadar acı çekmeyecektin. Bugün mutlu olacaktın. Kendine ait bir ailen olacaktı. Eğer o satılık gelinden sonsuza kadar kurtulmak istiyorsan, o zaman bunu yapmaktan başka çaren yok. Eğer onu bu evden göndermek istiyorsan söylediklerimi yap.
Peki Virendra abim?
Baksana. Fabrikadaki o yangının kendi kendine mi çıktığını sanıyorsun? Hayır Renu. Abin yarın sabaha kadar geri dönmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.